Taraflı tarafsız herkesin Silivri'nin en büyük problemi olarak nitelendirdiği, şehrin iki yakasını Berlin Duvarı gibi ayıran E5 karayolu artık o hüviyetinden uzaklaşacak. Şehrin iki yakası bir araya geliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye, Ulaştırma Bakanımız Adil Bey'e hasreten Silivri'de yaşayan vatandaşlarımız adına şükranlarımı sunuyorum. Silivrimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Uzun zamandır burada bir trafik çilemiz var. Artı E5 Silivri'yi ikiye bölüyor. Böyle bir projeyle çok iyi düşünülmüş. Silivri için, Silivri'de yaşayan insanlar için harika diyebiliriz. Beklediğimiz de bir şeydi aslında. Yıllardır iki yakası bir araya gelmeyen Silivri'nin iki yakası bir araya gelecek. Teşekkür ediyoruz emeği geçenlere.
Bu proje 15 yıldan beri Silivri'ye hangi başkan geldiyse bütün kitapçıklarını açın bakın, hepsinin vaatlerinde var. Ama nasip kısmet Volkan Başkanı oluyor. İnşallah bu iş nasip olur. Silivri'nin iki yakasını bir araya gelir. En azından araç trafiği olmasa da yaya trafiğinden kurtuluruz.
Bugüne kadar böyle bir hizmet, böyle bir Silivri halkını düşünen bir başkan hiçbir zaman gelmedi. Silivri'nin bütün yapılacak işlerin hepsini yapıyor. Volkan Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bu proje içinde hayırlısını diliyorum. Çok güzel olur. Yatırımlarından çok memnunum.
Şurasının trafiği biz illallah ettik yani. Esnaf olarak illallah ettik yani. Ama inşallah güzel olacak.
Proje güzel, çok güzel. Yukarıdan geçiyorsun olmuyor. Yukarıda tıkanıyor, orada tıkanıyor. Mecburen burası açılması daha çok güzel bir şey olur. Trafiği de rahatlatır, Silivri'de rahat olur.
Yani yıllar önce yapılması gereken bir projeydi ama Volkan Başkanımıza nasip oldu. Silivri'yi rahatlatacağını düşünüyoruz. Yan yolu rahatlatacağını düşünüyoruz. İnsanları rahatlatacağını düşünüyoruz.
Silivri'yi bu E5'in ikiye bölmesi iki tarafa da çok sorun yaratıyor. Yayalar için de olsun, araçlar için de olsun, geçişi olsun, kazalar konusunda olsun çok sorun yaratıyor. Bu projenin Silivri için çok iyi olacağını düşünüyorum şahsen.